Asetil salisilik asit ya da daha bilindik adıyla aspirin sadece baş ağrısını geçirdiği için değil, aynı zamanda ateş düşürücü etkisi ve hatta kalp krizini önleyici etkisi olması nedeniyle on milyonlarca insan tarafından kullanılıyor. Tek bir hap tüm bunları nasıl yapabiliyor dersiniz? Stresli zamanlarınızda vücudunuzda prostaglandin denen bir kimyasal salgılanıyor ve bu kaslarınızın kasılmasına neden oluyor. Baş ağrısı dediğimiz şey bu aşırı kasılmış kaslardan kaynaklanıyor. Aspirin prostaglandin üretimini keserek baş ağrısını geçiriyor. Ama prostaglandin aynı zamanda kan pıhtılaşmasında da rol oynuyor ve kardiyovasküler riski yüksek kişilerin kanı damarlarının içinde pıhtılaşarak kalp krizi gibi sorunlara neden oluyor. İşte aspirin prostaglandin önleyici mekanizması sayesinde bu riski de düşürüyor. Ve aspirinin bu iyileştirici etkisini ilk fark eden modern tıp değil. Yüzlerce yıldır insanlar söğüt ağacı kabuklarından çıkardıkları asetilsalik asit özütüyle ağrılarını gideriyorlar.